Evet. Dur dur dur. Dur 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 dur. Gel. Arkadaşlar şu an işlem görmüş arpa yiyorlar. Kırma değil ama ezme şeklinde. Ördekler çok güzel yiyor bunu da. Hindiler içeride. Hindiler hazır yemiyor birkaç gündür özellikle. Ee, tek yönlü besleme protein açısından yetersizliğe sebep oluyor. Bir de ördekler arpayı güzel değerlendirebiliyorlar ama hindiler de tavuk civcivlerinde yetersiz kalıyor. Zaten e, tek yönlü arpayla besleyince de ördeklerde de aynı şekilde problemler açığa çıkacak. Yani şu an arpa veriyorum. Arpayı da seviyorlar. Şöyle bir videoyu almak istedim. Şimdi bunu bitirecekler. Diğer dolu olan yer şurada toplanan, oraya geçecekler. Şurada bolca suları var. Bunu yiyecek. Oraya gidecekler. Sonra ona saracaklar. Yeri görüyorsunuz. Yerken çok dağıtıyorlar. Bunlara bir kap ayarlamadım. Dışarıda bunların e, şeyleri yok. Gaga yapısından dolayı her yerden de yiyemiyorlar. Şu son günlerde bu şekilde leğende yiyorlar. Öyle daha iyi oluyor. Bakın arkadaşlar, bu bayağı doluydu. Videoya başlayalı iki dakika olmamış ama bitmek üzere. Ve bir grup ördek ona geçti. Bir kısmı da su içiyor. Evet. Deniz. Deniz kızım. Mısır o, gel. Deniz. Şşt, bak sakın bulaşma Deniz'e. Evet. Dediğim gibi oraya gittiler. Dökme onu. Arkadaşlar on yedi tane ördek, sekiz tane hindimiz kaldı. on taneydi hindimiz. Gel Deniz. Deniz gel. Gel anneciğim. O, arkadaşlar on tane hindimiz vardı. iki tanesini bize damızlık ver, verdikleri, yani damızlık hindi verilen yere götürdük. Sonradan çıkan iki yavruyu oraya verdik. Ee, sekiz tane dört aylık oldular. <clears throat> Bir tane antibiyotik uygulaması yaptık. Tekrarlayabiliriz. Eğer tekrarlarsak onun da evet onun da videosunu çekeceğim. Ee, arkadaşlar civcivleri içeride tekrardan besleme yapacağım. Bu alanda genelde ördekler yiyorlar. Tavuklara ve e, tavuk civcivlerine pek bir şey kalmıyor. Orada bir tane suya giren ördek görüyorsunuz. Suyu gene mahvetmişler. Arkadaşlar suyu koyun. Yarım saatte bir suyu değiştirin. Ördek besliyorsanız öyle bir şey yani.
Aha hindi. Hindiler çıldırıyor. Hindiler kümeste hazır yem yedikleri için. Ya, ördekler hiçbir şekilde hindilere bırakmıyor ya. O yüzden bugün annem onları ayırmış. Normalde daha çok büyümeleri gerekiyordu. Aslında böyle yetiştiricilik sıkıntı. Ayrı ayrı olması gerekiyor. Ya bir hevesle yaptım ben bunu da. Çıkamıyorum işin içinden işte. Bugün de böyle bir kız video çekeyim dedim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bakayım bir yakalayayım. Yumuşacık, yumuşacık, yumuşacık. <laughs> Tamam, tamam. <laughs> Hoşçakalın.